Arnavutköy Belediye'mizin ücretsiz BESYO hazırlık kursundan yararlandım. Oradaki antrenörlerimiz olsun, spor müdürümüz olsun bize çok destek oldular. altı ay kadar bir süreç içinde başladık. Gerek işte futbol sahalarında, cross koşularda, işte dağ orman bayırı vesaire kondisyonumuzu güçlendirmek için bu şekilde devam ettik. Galata Üniversitesi'ni kazandım. Şu anda oradayım. Okuyorum, birinci sınıfım. Gayet mutluyum. Basketbol antrenörü veyahut da yüzme antrenörü, ilerleyen zamanlarda öğretmenlik vesaire de düşünebilirim.
Arnavutköy Belediyesi Spor Bilimleri Hazırlık Kursu'nda ücretsiz olarak çalıştım. Bu süreç çok zorluydu. Parkurlar yaptık, hocalarımız bizimle çok ilgilendi ve şu anda istediğim üniversitedeyim. Topkapı Üniversitesi Antrenörlük Eğitimi bölümünde okuyorum. Gelecekte akademisyen olmak istiyorum. Ayrıyeten de iyi bir takımda antrenörlük yapmak istiyorum.
Antrenmanlarımız çok disiplinli, çok güzel ve çok eğlenceli geçti. Arkadaşlarımızla çok keyifli vakitler geçirdik. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'ni kazandım. Ya beden eğitimi öğretmenliği olmak çok benim büyük bir hayalimdi. Bu hayalimi gerçekleştirdim. Bu konuda bana yardımcı olan belediyemiz ve öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum.
Arnavutköy Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü olarak altı sezondur yaptığımız spor akademilerine hazırlık kursumuz bu sene de tamamlandı. elli öğrencimiz bizde eğitim aldı. Bunlardan yirmi beş tanesi farklı okulları kazandı. Bu öğrencilerimiz dört yıl eğitimini aldıktan sonra antrenör, beden eğitimi öğretmeni ya da spor yöneticisi olarak hayatlarına devam edecekler. Daha önce eğitim verdiğimiz öğrencilerimiz veya bu akademiden mezun olan birçok arkadaşımız aramızda çalışıyor. Bunun karşılığı olarak biz bu kursu devam ettirmeyi düşünüyoruz ve devamında polis okullarına hazırlık kurslarıyla alakalı bir çalışmamız bu kursa entegre ederek yeni sezonda ikisini birlikte yapacağız. İlçemize ya da ülkemize hizmet etmek isteyen arkadaşlara yardımcı olmaya çalışacağız.